Bu akşam Kayseri Galatasaray maçı ile karşınızdayız. Eee bildiğiniz üzere bizim şampiyon olabilmemiz için bir puan bile bile geçiyor bize. Ve efendiler bu akşam şampiyonluğu ilan ediyoruz diyoruz ve maça geçiyoruz. Arkadaşlar maça başlamadan önce her zaman yaptığımız gibi hızlıca abone olarak bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şampiyon Galatasaraylılar. Şampiyon sahada. Hadi şampiyon. <laughs> bu akşam kutlamalara hazırız. Röyül oğl, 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 Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Gabriel Sara. Boy, ya, o siyam, o siyam, o. Ya, Sana. Gabriel Sara. Sana. Uut. Haydi pi kafan düşer ya. topu. Ya oci anlıcak desinler. Uut. Ya sen ne yapıyorsun? tabii kardos içinde. Kardosun torununun ocağınsın. Kes oğlum. Çok ama saraya ya abi yeter artık ama ya çok kötü pas atıyorsun ya şu attığı pasa bak ya başında Rüstürek rüstüre atıyorsun Abi yok böyle bir şey ya bak çıkarken yakalandın Abi başında çıkarken başında yakalanırsan başında. boş kalır kale yani <laughs> bir bak, Yakan geldi tekrar karşısına ortaya doğru Robiasane Aç bir şey o, da o şey S: şey S: Ya, İyice ya. Şansı. O Burası. Burası. Huh. ya artık ya. koyu var zaten. Son Haydi cimbom haydi cimbom haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Geldi. Osman Osman Victor Osman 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 Victor Osman Kazanıyorum, <laughs> kaza edip sonra La, la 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 la, la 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 Hey, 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 hey. Victor Victor Osimer. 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 19 Mayıs Spor Bayramı kutlu olsun şimdiden. Gençlerimiz, çocuklarımız orada anması yaptıran. Kızı golü kızı gerçekleştirdi. Kimin? Atporta. Solcu'da gayran. Bir sesi. İlk kızının sesi yakalandı. Duygusal her şey, duygusal. Sanchez. Bunlar güzel şeyler işte. パンチのパンツ、お茶番。

Şovay'dan sonra sağ içinde tam gören ikinci isim. Ne diyoruz burada? Telefonun zararları. <laughs> Ülke zaferinle şanlı Galatasaray.

Gel buraya, lemineye ver. Gol. Bir İlk son İlk yarı bitti. 0. İlk Evet, mükemmel bir ilk yarı izledik. İki takım da etkiliydi sahada. Kayseri'nin de bulduğu pozisyonlar vardı. Mustera'nın kalede devleştiği pozisyonlar vardı şampiyonluk yolunda ilk yarı mükemmel tamamlayıp ilk yarı kapatmış olduk. İkinci yarıda mükemmel bir Galatasaray'ı bekleyip şampiyonluğu net olarak ilan edip bitirmek istiyoruz her şeyi. Evet, o zaman ne yapsınlar ikinci yarı önce? Abone olsunlar ve bildirimleri açsınlar tabii ki. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar maçın ikinci yarısı başladı. Güzel bir ikinci yarı izleyelim. İlk yarı 2-0 üstünlüğümüz vardı. Bakalım ikinci yarı neler olacak? Şampiyonluğa emin adım. Nalla yürüyüp sokaklara döküleceğimiz bir akşam bizi bekliyor. Evet. İkinci yarıda bir iki gol atıp 4-0'a getirelim. Neden 4-0 bitirmeyelim? Yani buldukça atalım yani. Yani gol severiz, bilirsiniz. <laughs> İzleyelim. O siz bir gece yaşamayalım inşallah. Önümüzdeki senede o sümenli beraber güzel bir sezona devam edelim. Bir ile beraber. O zaman... Ya sonra senin, elinde, senin ayağının astarına be. Ya adam hiç yok ya. Sağda. Kur'an çarpsın hiç yok ya. Ya o bu kadar geberik bir adam yok. olmaz ya. ya Yunus'a ya. kızıyorduk sen çıktın başımıza arkadaş. Bu nedir ya? Kibar bol, o, Kibar feyzo ya. Ay senin ben ya. Organize

Şanlı Galata Sarayı, ol seçampion ol, milletim ülkemi zaferinle Şallı Galata Sarayı, ol. Şampiyon! Aydol'u! Murat'a! O oh, varo Murat'a. Bomboş, bomboş dalvarı Murat'a. Tam da şampiyonluğun başında geldik biz şu andan. Sarı! Kırmızı! Sarı! Kırmızı! Kırmızı. Şampiyon! Cimbom! Şampiyon! Cimbom! Hasan

Ha tümene gitti yürü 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 Muralı. yürü yürü Ay. kara çocuk yürü. Aferin sana be Murat Bey. penaltı penaltı hocam. Penaltı. Penaltı lan. Adam kaleci de geçti. O, o nasıl temel geçti temel ben onu anlamadım zaten. O <laughs> hareketleri <laughs> Morata son markasına sarktı. Karşı karşıya kaldı bir anne. Bir ben şimdi ya. Bir şey, bir şey, bir yer de bu da ayağına vuruyor. Evet. Vuruyor abi ayağına. Bakar da mısın da şimdi da bak. Arkadan, arkadan iple var zaten. Bak burada da ayağına müdahale var zaten. Adam atmıyor ki kendine. Penaltı ya. ya. Baris penaltı yani. Böyle bir şey olmaz yani. Abi para bırakmayın şunları ya. Ay Murat da kendini atacak bir adam değil yani. Hem arkadan bir de var, hem alttan karisin ayağı var yani. Mustera, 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 Mustera. Penaltı Mustera aç. Siyah penaltı Mustera, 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 Mustera. Penaltıcı Mustera. Kısa bir. İspanyol abdan. Burada şaka yaptım da verdi. Penaltı. Hadi Mustera. Hadi Mustera diye bağırın. Mustera diye bağırın. Hadi taraftar be. Mustera diyeyim be. İşte <laughs> bu be. Mustera. Mustera. <laughs> Aferin Mustera. Bak nasıl hemen Galyan'a getirdim. Mustera. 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 Abatın, atın, batın. Karşılarıda. Kar kar tabir al. Aferin lan do. karşıya. kaldırıp taciz mi ediyor? Atma mı atma, yani evet, şey, atma diyor galiba. Yani. Evet şey penaltıyı kaleye atma diyor galiba. Yani. diyor. Önce sarı kart çıkmıştı. Alkış yaptın diyor, şak şak yaptın diyor. Sonrasında bir kırmızı kart çıktı sevgili seyirciler. Icardi mi lan o? Ha, sağa ya Icardi indi sahaya. Net bilgi alınca kırmızı kartı gören ismi de... Icardi! Şey yemiş arkaya. Tamam listeye <laughs> atma mı dediler penaltıyı ben anlamadım yani. bu çok <laughs> futbolcu geldi <laughs> Kayseri <'ye> futbolcu da ooooo <laughs> <laughs> aslanım benim be avuta vuracak <laughs> avuta atacak 89 kenardakinin çıkmasını bekliyoruz kullanmasını istedi. Evet. Hadi. Oo. O işi Şampiyonluk böyle olur dedi kutlanır dedi. Ben buradayım diyor. Sakin ol diyor. Kralsıyla taraflı taraflı sen kesin. Kralsın sen kral. Saygısını kazanan Aferin Musera. Takım arkadaşlarının Ay duygulandı Benim gibi ya. Duygusal terminator ya. Sıyıklar baksana zaten. Az kaçırıyor tam olsun. Ama çabası yetmedi. golü. la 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 Altına, girmiş. Hey! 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 Kızın golü! Fernando! Mustera! Fernando! Mustera! Fernando! Mustera! Fernando! Mustera! Mustera! Fernando Mustera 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 Fernando Mustera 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 Fernando Mustera Nasıl ağlamasın? Duygusal adam ya. Aynı ben Allah. 2011 çok duygusal. Abi böyle şeyler çok duygusal, böyle şeyler yaşanılmaz yani, şey anlatılmaz, yaşanır böyle şeyler yani, bu başka bir şey yani. Ki onlar, biz burada o duyguyu fazlasıyla yaşıyoruz ki onlar orada bunun iki üç katı belki beş katı fazlasını yaşıyorlar. Az biraz da futbol oynayan adam zaten böyle şeylerin duygusunu çok fazla yaşıyor. Bu başka bir şey. Aferin Berkan. Be. Ne yaptın lan Berkan? Bu sırada <laughs> şey, o simon diyor ki ne yapıyorsun diyor. Kelebeğe mi atsaydık bari tişörtlerden ya. Oley oley oley, Şampiyon, Cimombo. <laughs> oley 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 oley, Şampiyon, <laughs> <olay>, Şampiyon <laughs> <laughs> Cimombo. <laughs> <laughs>